Tam tamına 14.400 lira. Fena para değil. 14.400 be.
Bu senin hakkın. Bir kispet parası bile değil.
Allah bereket versin. Şuncacık bir köy, koç da var. Sen bilir misin be namlı bir pehlivan ne kazanır? Pe! Bir isim bir nam yap sonra çık dolaş bakalım. İn Balıkesir tarafına, Manisa'ya, Aydın'a. Milyon ne kelime be! Ben derim pehlivanın iyisi darphane gibidir. Makine gibi para basar. Ne muhtaç olacağım ona buna, ne koşacağım şunun bunun işine. Alemin ağız kokusunu dinleyeceğim. Yürü be mübarek hayvan, az kaldı be. Yürü be, hadi yürü! İnat etme be, yürü be! Sende pelvan kanı var. Yedi göbek güreşçisin sen be! Ta cihan pelvanı koca Yusuflara dayanır bir yanın. Dağlılar peh dediler. Böylesini görmedik.
Bir pehlivan milyon kazanır mı?
Belki milyon, belki fazla kazanır.
Merhaba ağalar. Oo, Mestan kapmışsın koçu. İnsan haber verir be. Hasta siz güreşin bilirsin.
Bir daha sefere!
Bizimkiler almışlar maçı. Tam 3 tane çekmişler esaslı.
Abi babam geldi.
Sen misin Bilal? Sesin soluğun çıkmıyor. Yenildin mi yoksa?
Buldun yenilecek adamı! Pelvan o be, sana çekmemiş!
Hayda be! Sen nasıl cazgırsan, o da öyle pelvan. Pelvanmış. Bok pelvan. Pelvanlık mı kaldı şimdi? Ayağına kıspeti çeken pelvan olsaydı pe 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 pe. Hayda be sen de! Bırak beni, bırak beni derim sana, bırak!
Ne böyle kaldırıp kaldırıp vurdu yiğitleri! Ağızları açık kaldı.
Hayda be, hayda be sen de, bırak, bırak beni git!
Onlar kolay vermezler adama koçu!
Mestan dayı elini yüzünü yıka.
Git oradan yalan etme be!
Sağ ol, evde yıkarım. Ha Senem, koça iyi bak! Tavukların yeminden mi verirsin artık, ne yaparsın bilmem. Hadi bana eyvallah.
Bu pezevenk ne anlar güreşten be? Cazgır bok cazgır! Pelvan, bok pelvan! Hasan! Getir şu koçu görelim be! Ne zamandır şuralarıma bir ağrı giriyor Bilal. Nefesim daralıyor. Süleyman amcan doktora götürsün dediydi ya.
Götürürüz baba.
Anan rahmetli de hep şuram ağrır der dururdu.
Nereye Ahmet? Karpuz yesene.
Pilav yer misin baba?
Duydum. Kessene şu karpuzu. Ahmet!
Nereye? Nereye dedim akşam akşam?
Sinemaya.
Ulan ne var sinemada her akşam?
Yeni film gelmiş.
Ses etme, gitsin.
Geç karpuzunu ye, öyle git. Ahmet!
Abim Alaman'a giderken Ahmet bu kadardı. Belki 15 sene oldu.
Ne oluyor bu sıpaya? Bize düşman kesildi.
Yorgun işte, sinirli.
Dökerim sinirin önüne! Babaya sinir olmaz!
Parasını istiyor. Bisiklet alacakmış. Libya işi ne zaman?
Bilmem, yazıldım işte.
Forkomön Türk, Türk gibi kuvvetli. Böyle dedirtti gavura koca Yusuf. Yusuf gibi pehlivan mı var şimdi? İnanmam.
Yusuf başka, pelvanların piri o. Adı üstünde koca Yusuf.
Gavur güreşi öldürdü. Baktı ki Türk'le baş edemeyecek, yağı kaldırdı, minderi çıkardı. Öldürdü güreşi.
Recep Efendi, sen şimdi var mısın bu işe?
Elle gelen düğün bayram. Hele bir kasabalı yürüsün, ardından biz de geliriz.
Helvanı da getir, bir çayımızı içersiniz.